Dün bir milletvekili, yayını paylaşırsanız daha fazla insan izleyebilir. Dün bir milletvekili C H P'ye geçti İzmir'de. Açıklama yayınlamış. Ben kendim biliyorum. Benim en zaaf tarafım klimalardır. Geçerken şunu söylüyor. Devamlı anlatıyorum konuyu. Diyor ki Cumhuriyet Halk Partisi'nde olmak Mustafa Kemal Atatürk'e olan diyet borcumuzdur diyor. Diyet borcumuzun diyetidir diyor. Heh. Borcumuzun diyetidir diyor. O tweet'i ben bir göreyim de yanlış bir şey söylemeyeyim. Bana gönderin ya. Şuradan şeyden gönderin. Yayına almayın tweet'i. Gerek yok, uğraşmayın, bekletmeyelim. Yayın başından beri bir tane bağış gelmiş. İsmail Bey'e çok teşekkür ediyorum. İsmail Bey'den Fatih Tezcan'a bin lira gelmiş. Soyadınızı okumuyorum. Geçen de okuyayım dedim. Bir ablam dedi ki okuma dedi. O ablam da izliyor şimdi. Teşekkür ederim abla. Okuma dedi. Gönderiyor musun? Ben gideyim kendim bulayım zaten. Ben niye bu kadar istiyorum ki? Şurada bir yerde işte C H P milletvekilinin şeyiydi, hatta aklınıza tutun falan filan demiştim ben. Tamam göndermeyin, ben kendim bulurum şuradan bir yerden. Bir dakika. Hah, şu işte tamam. C H P'ye sahip çıkmak Atatürk'e borcumuzun diyetidir. O, okullarda Atatürk'e vatan borçluyuz diye anlatılan ha, şu mevzu işte bir dakika. Seda K'ya uzatma harfi olduğu için. Ösen. Seda K'ya Ösen. Bugün İzmirli muhalif seçmenlerin verdiği oylarla milletvekili olduğumu unutmadan başka partiymiş demek, şu an bilmiyorum hangi partiden geldiğini. Anayasa değişikliği teklifinde gereğini yapmak için milletimizin baba ocağı Cumhuriyet Halk Partisi'ne katıldım. Milletimizin baba ocağı. Babamızın ocağı Cumhuriyet Halk Partisi'ymiş. Bak şimdi seyret. C H P Cumhuriyet'in bağımsız kalan son kurumudur. Ya bunları geç, buraya girmem, C H P konuşacak halimiz yok. Bitiyor gidiyor. Şimdi bir şey. Bu yüzden C H P'ye sahip çıkmak, dikkat. Çocuğu olanlar özel dikkat. C H P'ye sahip çıkmak Mustafa Kemal Atatürk'e borcumuzun diyetidir. Anlatmaya çalıştığım şey bu. Şimdi eğri otur doğru konuş. Neymiş? seksen beş milyon hepimiz Ulu Tanrı Atatürk'e borçluymuşuz. Buraya zaten yirmiler otuzlar bu laflarla geçti, kırklar. Zaten borçluyuz. Neyimizi? Her şeyimizi. Anamızı, bacımızı, karımızı, namusumuzu. Niye? Atatürk olmasaymış, ne, neydi? Atatürk olmasaydı baban kim bilemezdi. Ha. Anladın sen onu. Şimdi bu ne diyor? Bu Seda Hanım ne diyor? Seda Hanım. Seda ne diyor? Diyor ki Cumhuriyet Halk Partisi'nde olmaktır diyor. Şimdi bir de hiçbir şey yapmadan ama bak hiçbir şey yapmadan yüzde yirmi beş kemik oyu olan bir parti var. O kim? O da C H P. Bak kendini kesen. Hiçbir şey yapmıyor ama. Atatürk de Atatürk. Atatürk de Atatürk. Anıtkabir'e Atatürk. on dokuz Mayıs Atatürk. yirmi üç Nisan Atatürk. otuz Ağustos Atatürk. yirmi dokuz Ekim Atatürk. on Kasım Atatürk. Aylara yaymışlar Atatürk günlerini. Bütün neslin beynini bitiriyorlar. Okula gidiyorsun Atatürk. Parayı alıyorsun Atatürk. Heykeli Atatürk. Atatürk'e borcumuzu nasıl ödüyormuşuz? Bir daha aşk ile tekrar C H P'ye sahip çıkarak. Şimdi ben de size bir soru soruyorum. Bu ülkede beş senede bir oy veriliyor ya. Siz adaletli bir seçim olduğunu mu düşünüyorsunuz? Başka türlü anlatayım mı? Şöyle bir anlatı düşün. on beş Temmuz'da ikinci Cumhuriyet kurulmuştur. Atatürk devri bitmiştir. Tayyip Erdoğan bu cumhuriyetin kurucusudur. Paralarda Tayyip Erdoğan, bütün Atatürk heykelleri kalkıyor. Her yerde Tayyip Erdoğan'ın heykeli. Devamlı Tayyip Erdoğan fotoğrafları okullarda. Kabul mü C H P'liler, M H P'liler, M H P'liler?
Bütün partiler seksen beş milyon kabul mü? Bu şekilde yapılacak bir seçime okey diyen bir C H P'li olabilir mi? Pardon. Olur mu? Eşit şartlarda olmak için yirmi yedi sene seçimde yok. Tayyip Erdoğancı kitleler, nesiller yetiştirilecek. Ya adam bırak Tayyip Erdoğan'ı, Atatürk'ü. Aytaç Demir hoca öğrencilere Osmanlı Devleti'ni içeriden hainler yıktılar diyor. Saldırıyorlar. Diyorlar ki lan okulda konuşulacak laf mı? Bizim öğrencilerimize hangi öğretmenler ders veriyor? Ne Osmanlısı? Atatürk'ü anla. Adam bırak yani ne Tayyip Erdoğan'ı? Ve siz bu ülkede şöyle bir şey mi yapıyoruz biz şimdi? beş senede bir gidiyorsun. on sekiz yaşına geliyor mesela. üç yaşında başlıyor, dört yaşında. on Kasım'da anne niye durdular? Atatürk öldü. on dokuz yirmi üç Nisan Atatürk hediye etti diyor bize diyor çocuk, öbür çocuğa çocuk diyor ki Allah Allah diyor bizim bir hediyemiz var. Hediyeler veriliyor. on dokuz Mayıs Atatürk bizi kurtarmak için Bandırmayla çıktı diyor. Ulan yirmi üç Nisan on dokuz Mayıs oldu. Haziran Temmuz biraz boşluk geçiyor. Arada dini bayramlar var da devlet bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bir biraz din verelim, komple Kemalist olacak. L G B T'ye bağlayacak. Gidecek kitle yoksa. Biraz orada bir ayar vermeye çalışıyor devlet falan işte belki takvimi geldiyse o da yani. Onun arkasından hadi otuz Ağustos İzmir'den denize döktük diyor. Denize döken de üç gün sonra darbe yaptılar. Kimsenin denize menize döküldüğü yok. Gözüyle görebildiğin ada hala Yunan'a ait. Rezil olmuşsun ama olsun. O, Tanrı'ya yan gözlere bakılır mı? Hadi o geçiyor. Hadi Eylül okullar açılıyor. Tak yirmi dokuz Ekim tekrar bütün okulda herkes bakıyor. Atatürkler oradan geçiyor bir yirmi gün on beş gün falan on Kasım. Hadi on Kasım'da ağlıyoruz hep beraber. Hadi yeni yılbaşına giriyoruz zaten içkiler mişkiler. Kemalist konsept yine falan bilmem ne. İşte Ocak, Şubat, Mart o aralarda fazla bir şey yok. Şubat şehitler ayı biraz dinlerler herhalde. İşte çok az yüzde sıfır onda bir. Bir şeyler söylüyorlar falan bilmem ne. İşte Mart, Nisan, Mayıs. İşte Mustafa Kemal askerleriyiz. Bütün statlar elli bin. Gencin gözünden anlatmaya çalışıyorum size. Stada gidiyor, sokağa çıkıyor. Her yerde aynı Atatürk C H P'nin kurucusu ve sen bundan on sekiz yaşına geldiğinde bütün C H P'lerin Atatürk düşmanı olarak gösterdiği Tayyip Erdoğan'a veya M H P'ye oy vermesini bekliyorsun öyle mi? E sen hala bu ülkede adil bir seçim var falan zannediyorsun ha? Pardon? Bunu yırtmaya çalışan birileri oldu. Bu düzeni yırtmaya çalışan birileri oldu. Fesli dediler, deli dediler, Kadir deliler falan böyle konuştular rahmetli için. Adam gibi adamdı. Adam çıkıp Müslümanlardan bari bankaya koyduğunuz paraların faizini gönderin de tazminatları ödeyin diyecek duruma getirdi bu millet Kadir Mısıroğlu. Kimse bana anlatmasın. Adam Almanyalara kaçmak zorunda kaldı, hapishanelere girdi çıktı. Ömrü hayatı şimdi en son geçen gün mezarının başındaki o taşı, çok özür dilerim, penise benzeten bilmem ne çocuklarını görüyorum Twitter'da. Hala devam ediyorlar küfür hakarete. Neden? Çünkü gerçekleri konuştu. Bunu yırtmaya çalıştı. Kemalizmle mücadele etmeyen bir toplum çocuğunda ibne olur, kızında lezbiyen olur, her şey olur. Çünkü döngü şöyledir. Ya Allah düşmanlarına düşman olursun, neyin ne olduğunu evladına anlatırsın, ailesel bir bütünlüğün olur. Ya da seni Allah düşmanlarının kuklası yapar. Senin neslin elinden gider, senin paran elinden gider. Kim söylüyor? Allah söylüyor. Nerede söylüyor? Kur'an-ı Kerim'de. Ne diyor? Onlar nesli ve ürünü ifsad ederler diyor. İki şey sayıyor Kur'an. Tamam.